Hadi başlıyoruz, gel.
Babacığım.
Hadi at bak.
Son yeteneğim Nita.
Attım. Kart oynuyoruz.
Attım.
Açtım. Hangisi alıyor şimdi? Benim beş bin, senin dört bin yedi yüz. Ben alıyorum. Ben mi alıyorum? Kim alıyor? Çabuk söyle.
Tam sen alayım.
Tamam, ben aldım o zaman.
Yok yok ben alayım.
<clears throat> Attım.
Ben bunu alayım aynısı.
Hadi. Oho, böyle beklersek oynanmaz ki. At bakalım. Açtım.
Ay.
Sen alıyorsun. Çünkü seninki daha yüksek.
Ha.
Kim alıyor? Sen mi alıyorsun, ben mi alıyorum?
<laughs> Evet ben alayım.
Tamam, attım. Aleykümselam.
Tamam.
Ben attım, sen de atacaksın şimdi. Attın mı? Sen seçerek atıyorsun ama sıradan atman lazım. Ben, sen beni kandırıyorsun gibi geldi bana ya. Açtım.
Açtım.
Bunun Nita mı? Nita ile Penny geldi.
Evet.
Kim aldı?
Dur.
Nita mı aldı, Penny mi aldı?
Nita oldu.
Nita aldı. O zaman aldım ben. Şimdi sıra bende yine.
Yok artık.
Attım.
Attım.
Açıyoruz. Bende Nita var yine. Sende Rico var. Rico aldı. Al.
E, e.
Niye Rico aldı işte oğlum. Aynı mı?
Aynı.
Yok yok, Rico aldı. Rico.
Dur.
Hadi ya. Bu ne değil ya. <laughs> Hadi.
Diko.
Attım.
Tabii.
Hadi. Zafer Bey'le kart oynuyoruz. Zafer Bey beni yenecek inşallah. Bana çok kart verdi. Ne kartları bunlar oğlum?
Burası.
Brawl Stars kartlarıymış. Evet. Bull var bende. Sende ne var? Sport var. Sen aldın yine. Sen aldın yine.
Eee oldu.
Aleykümselam abi.
Anam babam.
Üsttekiler sıcak.
Babacığım sana e, sen de bana bir tane ver, ben de sana bir tane.
Tamam, verdim.
Şey. Şey.
Hadi ama ya, sen beni kandırıyorsun gibi geliyor bana.
Dur ben de sana bir tane vereyim. Ah. Verdim.
Teşekkür ederim. Sıradan attım ben bir tane.
Ama aynısını atmak yok ha.
Tamam, aynısını atmadım. Sıradan ne geldiyse hadi çabuk.
Bul.
Bul mu geldi sana?
Gelmedi.
Bende B T T var. Sende Bull var. Bull aldı o zaman. Bull çünkü yedi bin puanlı.
E, e sen
yedi bin puanlı bu oğlum. Bizimki altı bin bak. Bu yedi bin puanlı, bu altı bin puanlı. Sen aldın.
Hadi bir daha. Sen atacaksın bu sefer.
Hmm. Attım.
Sağ ol abi. Ben de attım. Aç bakalım. Oo, bul ben aldım.
Aa,
Ka. Şimdi bunu arkaya koyuyoruz. Sıra bende. Ben attım.
attım.
Kim aldı? Piper var bende. Sende B T var. O zaman sen aldın. Bak senin altı bin, benim üç bin. Sen aldın. Şimdi sen sıra sende. Sen atacaksın.
İlk önce sen.
Hayır ama sen aldın ya. Sen yenince sen alıyorsun.
Ya tamam, bunlar sayılmıyor, tamam.
Tamam hadi. Zafer Bey'le bugün oyun oynuyoruz. Benim oğlum kartlarla oyun oynuyor ama ben anlamıyorum tabii.
Al hepsini attım.
Ben de hepsini attım. Kim kazandı şimdi?
Sen.
Ben mi kazandım? <laughs>
Şakalandık, tamam tamam.
Şakalandık şakalandık. Hani senin paraşütlü adamın nerede?
Arkamda.
Arkamda mı paraşütlü adam? Oo, al. Babaya bir öpücük ver. Kapatalım hadi. Babaya bir öpücük ver, kapatacağım hadi. Oh bal.
Hadi kapat.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.